Kıymetli dostlar merhaba. Bu kez farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. İlişkilerde rastlanan bir takım sorunlar, nasıl oluyor da başa çıkamıyoruz ilişki konusuyla. Ee, bu sabah araçta ana yerleşkeye giderken bir çekim yapmıştım ama dedim ki konu çok önemli. Toplantılardan sonra şehir yerleşkesine geçince yeniden ele al bu konuyu. Belki de bugüne kadar yayınladığım videoların en uzunu olabilir çünkü fevkalade hassas, önemli bir konu. Dikkatle de dinlenmesi, izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki tekrar tekrar izlenmesi bile gerekebilir. Şimdi insan ilişkilerinde en temel husus insanın ihtiyaçlarının giderilmesidir. İnsan ilkel bir varlıktır. Hani o öyle müthişiz, çok erdemliyiz falan, hiç kusura bakmayın. Biz erdemimizde çoğunluğumuzun özellikle belki hakikaten çok yüksek erdem düzeylerine ulaşmış insanlar vardır. Bilemiyorum neredelerse. Ama çoğunlukla canınız yandığında, korktuğunuzda, menfaatleriniz çakıştığında, arzu ettikleriniz istediğiniz gibi gerçekleşmediğinde insan olarak tuhaf tepkiler veren varlıklarız. Hoşgörü, anlayış, sevgi, saygı çoğunlukla ilişkilerde beklentilerle beslenen, beklentiler yerine getirilmediğinde hayal kırıklığıyla yüzleştiğimiz bir varlık. O yüzden öyle ağız dolusu laflar söyleyerek sanki böyle filmlerde ya da kitaplarda, efsanelerde geçen karakterlerden biriymişiz gibi davranmanın bir anlamı yok. Ne eğitimler bunu e, o noktaya taşıyabilir, ne de e, bitirilmiş olan başka sertifika programları vesaire. Hiç kusura bakmayın. Farkındalık konusu iletişimin, iletişim ilişkinin temelini oluşturur. Onlara baktığımızda da birkaç tane unsur vardır. Hemen her insan, hemen hepsi diyebiliriz. Değerli olmak ister, yeterli hissedilmek ister, güvende olmak ister. Kendini ifade etmek ister, anlaşılmak ister, birinin onu dinlemesine ihtiyacı vardır. Karşı tarafında ne dediğini anlamak ister. Bakın tekrar edelim. Değerli olmak ister, yeterli olduğunu hissetmek ister, güvende mi değil mi onu merak eder ve onu ister. Kendini ifade etmek ister, duygu düşüncelerini, anlaşıldığını ya da dinlendiğini görmek ister. Bununla ilgili geri bildirimlere ihtiyaç duyar. Bir de kiminle iletişimdeyse onları da anlamak ister.
Selam vermesinin de temel sebeplerinden bir tanesi merhaba şu demek, niyetimi sana gönderdim, yüzümdeki ifadeyle, ses tonumla, sözcük seçimimle, beden dilimle. Sana benden zarar gelmez dedim, senden de benzerini görmek istiyorum. O yüzden ben sana selam verdiğimde senin de selamının bana ulaşması lazım. Bundan dolayı değil midir selam verdiğiniz insanlar karşılık vermezse kendinizi güvende hissetmezsiniz? Ya da karşılığı sizin içtenliğinizi karşılamayacak şekilde bir samimiyetsiz, donuk, soğuk bir tepki ise ya da cevapsa yine güven oluşmaz. Çok basit bakın bunlar. E, araçtayken de selektör yakarsınız, karşıdan bir cevap gelir ya da öndekinden, sağdakinden, soldakinden bir el işareti yaparsınız. Motordasınızdır, sinyal verirsiniz, bisiklettesinizdir, elinizi böyle sola sağa işaret edersiniz. Bunlar niyetiniz, yani bir sonraki davranışınızın ne olacağını gösteren hususlardır. Peki, bunun ne alakası var ilişkilerle diyeceksiniz. <laughs> Tamamen bununla alakalı. Hani dedik ya, kişi kendini değerli görmek ister, yeterli olduğunu hissetmek ister, güvende olduğunu hissetmek ister. İlişkilerde bunlardan birisi hasar almışsa, ister bakın e, anne baba çocuk ilişkisi olsun, ister eşler arasında ilişkisi ilişki olsun, isterse e, profesyonel dünyada e, şirketteki çalışma arkadaşlarınız, yöneticileriniz vesaire, hiç fark etmez. Şu üçüne ihtiyacımız var. Bir öğretmenin öğrenciyle olan ilişkisinde de öyledir. Değerli miyim, değil miyim? Yeterli miyim, değil miyim? Ve güvende miyim? Özellikle güvenlik şu ikisinin cevabıyla şekillenir. Eğer değerli hissediyorsam, yeterli hissediyorsam güvende de hissederim. Bunlar çok önemli. Sonra kendimi anlatmama, ifade etmeme müsaade ediliyor mu? Ortam hazırlanıyor mu? İlişkilerde, sosyal, ikili ya da profesyonel hayatta fark etmez. Ee, beni gale alıyor mu derler ya, dikkate alıyor mu? Ben konuşurken beni dinliyor mu? Yazdığım bir mesaja cevap veriliyor mu? Dönüş yapılıyor mu? Ee, bunların hepsi önemli. Bir de karşı tarafın da niyetini anlamam lazım. O yüzden az önce selam dedik ya. Kullandığımız sözlü sözsüz tüm iletişim unsurları bizim niyetimizi karşı tarafa gönderirken o tarafın da niyetini bize gönderir. Bu anlamda iletişim ve ilişkiler niyetlerin değiş tokuşudur. Bizler biriyle iletişime girersek, biriyle ilişki halindeysek mutlaka sözlü, sözsüz, beden dili unsurlarıyla, temasla, temas etmeyerek, yönelerek, yönelimimizi, yönelimimizi farklı yere çevirerek, ses tonumuzu değiştirerek, vurgularımızı değiştirerek Birbirimizle niyet alışverişinde bulunuruz. İlişkiler neden mi düzgün gitmiyor? Bir, bundan dolayı. Bu bahsettiğim üçer unsur ilişkilerin çoğunda gerçekleşmiyor ya da sağlıklı gerçekleşmiyor diye. Kendinizi değerli hissettirmeyen birinin yanında olmak istemezsiniz. Kendinizi yeterli hissettirmeyen birinin yanında olmak istemezsiniz. Kendinizi güvende hissettirmeyen birinde, biriyle ilişki içinde olmak istemezsiniz. Öyle bir ortamda da olmak istemezsiniz. Duygu düşüncelerinizi anlatamadığınız, sizi dinlediğinden emin olamadığınız, anlamak niyetiyle en azından dinlediğini fark etmediğiniz ve onun da niyetini anlamadığınız biriyle yine iletişimde uzun soluklu olamazsınız. Bu bir numara. İki numara. Bir erkeğin kadında, kadının erkekte aradıkları var. İlkel dokumuzun aradıkları var, o sürüngen beynimizin. Bir de bilinçli zihnimizin yaşam koşullarıyla, hayat algımızın o e, ilmik ilmik işlendiği toplumlarda grup dinamikleriyle, toplum ya da sosyolojik, sosyoekonomik unsurlarla bizi şekillendiren ve beklentilerimizi de şekillendiren bazı hususlar var. Öyleyse ilişkilerde az önce söylediğim o altı husus ne kadar önemliyse onların da şekillenmesine imkan sağlayan içinde bulunduğumuz ortam ve insanların niyetleri de önemli. Bu altısına baktık, sonra dedik ki iletişim niyetlerin değiş tokuşudur. Demek ki ilişkide bir sorun varsa niyetlerle ilgili bir sorun vardır. Aa, onu e, açığa vurmak çoğu insanın işine gelmeyebilir ama niyetlerde bir sorun vardır. İlişki yürümüyorsa taraflardan birisi ona ulaşan mesajı e, deşifre etmiştir e, ve artık niyetlerin bambaşka bir noktada gezindiğini hissetmiştir. Canı istemez o ilişkinin devamlılığına. İlişki bitmiştir. Aslında insanların bazen hayattan kopması vardır ya, e, bir anlamda aynı onun gibidir. Çünkü bakın bunu eğitimlerde anlatıyorum. İnsanın iletişim ihtiyacı daha hücre bazında başlıyor ve tek hücreli bir beyni incelediklerinde yeni bir hücre bulmak için sinaptik bağlar oluşturma arzusunda. Küçük bir çocukla bir yere gittiğinizde ya da gidecekseniz, hadi yavrum işte bir misafirimiz gelecek ya da birini ziyarete gideceğiz, hemen sordukları soru, çocukları var mı? Bir e, restorana gideceksek e, orada çocuk oyun parkı var mı? Çünkü orada yine bağlantı kurma isteyecek. Neden bizim bu kadar çok bağlantıya ihtiyacımız var? Çünkü biz bağlantılar sayesinde özbenlik imajımızı, varlığımızın anlamını, kim olduğumuzu, kimliğimizi şekillendiriyoruz. Bazen bunu onaylatıyoruz. Çünkü zihnimizde bir imajımız var. Bu imajın onaylanmasını bekliyoruz. Ya da başkalarından gelen geri bildirimlerle zaten çocukluğumuzdan bu yana oluşmuş olan imajımızın güvende kalmasını, eğer o imajdan memnunsak arzu ediyoruz. Güvenlik dahilinde o imajın sürdürülebilirliği gerçekleşiyor.
Demek ki ilişkiler aslında bu çerçeveden ele alındığında bakın birkaç husus oldu. Değerli miyim, yeterli miyim, güvende miyim, kendimi ifade edebiliyor muyum, beni dinliyorlar mı, ben de karşı tarafı anlıyor muyum? Sonra niyetlerin değiş tokuşu sırasında niyetimle ilgili bir farkındalığım var mı? Benim bugün bu ilişkide, bu görüşmede niyetim ne? Bununla ilgili bir, bir farkındalık, bir bilinç düzeyim var mı? Yoksa paldır küldür mü yaşıyorum? En ufak bir ilişkide, en ufak bir e, temasta niyetimle ilgili hiçbir bilinç ya da sorguya dahil olmuyorum, paldır küldür mü yaşıyorum? Bu da çok önemli. Ha, şunu söyleyeyim, çoğumuz paldır küldür yaşıyoruz. Bu yüzden e, sıkıntıların e, bir kısmı oluyor. Ne zaman ki çok önemsediğimiz bir buluşma, bir görüşme var, özeniyoruz, bezeniyoruz giysimize, saç tıraşımıza, makyajımızdan tutun da işte e, sakal tıraşımıza erkeksek, takınacağımız takılarımızdan giydiğimiz kıyafetin rengine, e, yani hepsine dikkat edip özen gösteriyoruz. Fakat ilişkinin başında bu niyet göstergeleri çok doğal olmuyor. Aslında kendimizi kamufle ediyoruz ve savaşa çıkmış, savaş boyalarını sürülmüş insanlar gibi davranıyoruz. Sonra ilişki devam ederken başlangıçtaki niyetlerin dışındaki niyetler kendini açık ediyor. Biz e, el yazısı analizlerinde de şuna bakarız. Deriz ki bir beyin çıktısıdır, bir parmak izi gibidir, beyin izidir her yazı ya da her grafik alanına bırakılan ürün. Yazı olur, çizim olur, karalama olur. Başlangıç hep planlı ve bilinçli zihnin devrede olduğu, ne yapacağımızı bilerek, oluşturmak istediğimiz etkiyle sözcüğü seçerek, harfleri düzgün yazarak, sonrasında birkaç satır atladıktan sonra gerçek kimliğimiz ya da niyetimiz bilinç dışımızdaki o andaki hareketli e, duygu durum halleri ve dalgalanmaları yansıyor yazımıza. Aynısı davranışlarda da başlangıçta müthiş, dikkatli, itinalı, titiz, tertemiz, şık, sonra paldır küldür. İşte ilişkiler biraz da bundan gidiyor. Bir sonraki maddeye gelirsek anne babayla olan ilişki. Kız çocuğunun anne babasıyla, erkek çocuğun anne babasıyla ilişkisi çok önemli. Ama çoğunlukla ifade edildiği gibi kız çocuğun e, babayla olan ilişkisi değil, onun daha sonraki ilişkilerindeki davranış kodlarını belirleyen kız çocuğunun gözlemlediği evde annenin babayla olan ilişkisi, babanın anneyle olan ilişkisi bu kız çocuğunun büyüdüğünde bir yetişkin olarak nasıl davranacağına dair kodlar oluşturuyor. Bir erkek çocuğunun da konu Freud'un dediği gibi sadece anneyle olan ilişkisi değil, emzirme vesaire meseleleri değil. Bununla beraber aslen daha önemli olan annenin babayla, babanın anneyle olan ilişkisi, çocukların gelecekteki ilişki modellerinin altyapısını oluşturuyor.
Ve yine başa geleceğiz. Bir genç ergenlik döneminde karşı cinsle ilgili hem hormonal değerleri hem sosyal alanlarda oluşan e, durumları değerlendirip anlamaya çalışırken çocukluk dönemindeki davranış kodlarının referans olarak sıfır üç yaşına kadar özellikle geliştiği e, klasörlerden besleniyor. Farkında bile değiliz biz ilişkilerimizde aslında insanların derdi partneri, sevgilisi, eşi değil. Aslında dert onlar değil. Dert geçmişe dayanıyor. Bir tane örnek vereyim. E, suç biliminde bir vaka var. Vakada sorgusu devam eden suçlunun ki seri katil cinayetlerini hep belli tipolojilerde insanlar ya da belli ruh halinde düşünce yapısına sahip, davranış kodlarına sahip insanlardan seçiyor. Sorgu sırasında uzman e, e, profil tanımlayıcılardan bir tanesi iyi bir psikolog farkına varıyor. E, sorguda suçlu ilginç ifadeler kullanıyor ve kullandığı bazı ifadelerde göz temasları kayboluyor. Yüzündeki o veriler de değişkenlikler oluyor ve molada dedektiflerle konuşarak diyor ki şu konulara biraz daha eğilin, bir ipucu yakaladım gibi. Ve yakaladığı ipucundan nereye varılıyor biliyor musunuz? Çocukluk döneminde, hatta bebeklik dediğimiz dönemde anne babasının aynı odada çocuk uyurken ya da uyuduğunu sandıklarında cinsel birleşme ve beraberlik yaşadıkları için çocuk bebeklik ruh haliyle babasının annesine zarar verdiğini sanıyor. O bağırmaları, o sesleri canı yanıyor, kötülük yapıyor babam anneme diye düşünüyor. Ve bu psikoterapi süreçlerinde keşfedilip derine indikçe nokta yakalanıp dışarı çıkarılıyor ve bu konu çözüldüğünde kişinin davranış kodlarında, beden diline yansıyan hususların da zaman içerisinde düzeldiği fark ediliyor. Yani bizim aslında ilişkilerimizdeki çoğunlukla sebep kadının erkekten memnuniyetsizliği değil, kadının çocukluğunda gözlemlediği ve oluşturduğu ilişki kodlarında erkeğin kadına, kadının erkeğe nasıl davranması gerektiğine dair hususları maalesef tamamlanmamış çocukluk döneminde kaldığı için mevcut dönemde hani derler ya, kadınlar, kızlar hep babalarına benzeyen erkekler ararlar, erkekler de annelerine benzeyen kadınlar ararlar. Bu kısmen doğrudur çünkü çocukken ilişki kodları ve modellemeleri yaparken eksik kalan hususlar, cevapsız kalan meseleler vardır. Bu cevapları yeni partnerinde imkan bulduğunda karşıdaki cinsiyette arar ve ilişkisinde öğrenmek için gayret ettiği, çocukken tamamlayamadığı kısımları tamamlamak için deneyim yaşamaya devam eder. Ve bu deneyimde o dönem oluşan soruların cevabını bilinçli zihin hatırlamaz ama bilinç altında bunlar vardır. O cevapları bulana kadar maalesef yanlış ilişkiler devam eder.
Öyleyse şunu hatırlayalım. Ayşe'nin Ahmet'le, e, Ali'nin e, Fatma'yla derdi net olarak yok. Bu daha çok daha önceki dönemlere ait beklentilerin, kodların e, bir yansıması. Örneğin ne derler? Kız çocuklarının derdi ya da işte en büyük sıkıntısı babanın ilgisizliğidir. Hayır. Daha çok annenin babayla, yani kocası ve kocasının e, tarafı ile ilgili serzenişleridir. Mutsuzdur, çaresizdir, öfkelidir ve bu öfkeyi paylaşacak kimsesi yoktur. Kadınlar beynindeki işte konuşma merkezinin erkeğe göre daha fazla olmasından dolayı ve mahrem meseleleri herkesle konuşamayacağından dolayı ya kız çocuklarına, ya kız kardeşlerine, ya annelerine ya da çok yakın kız arkadaşlarına anlatmayı seçerler. Erkekler çoğunlukla erkek arkadaşlarıyla eşlerini ya da sevgililerini çok konuşmazlar. Konuşurlar ama çok azdır. Özellikle mahrem konular konusunda daha tutucudur erkek zihni. Bu yüzden de insanların tahmin ettiği gibi kızların ya da kadınların başındaki sıkıntılar babayla olan ilişkideki sıkıntı değil, babayla annenin ilişkisindeki sorunlar ve annenin babayla ilgili anlattıkları öykü, hikayelerdir. Tam da tersi de söz konusu olur. Erkeğin bütün derdi annesiyle olan ilişkiler Freud'un iddiası gibi her zaman doğru olmayabilir. Onlar değil. Onun yerine annesiyle babasının arasındaki ilişkinin onun şahitlik ettiği dönemde oluşturduğu e, temel kodlardır ve tohumlardır ve beslenir. Eksik kalan kısımlarda artık karşı cinsle iletişim kurma, ilişki kurma dönemi geldiğinde tamamlanması üzerine cevaplanmamış o soruların yeni ilişkilerinde, yeni partnerlerinde cevabının aranması ve bunun doğurduğu ıstıraplar, şok, şaşkınlık ve hayal kırıklıklarından oluşur. Ha, buradan ne çıkaracağız? Buradan şunu çıkaracağız, başa döneceğiz. Bir insanla iyi ilişki, iletişim içinde olmak istiyorsanız değerli hissettireceksiniz. Bir insana yeterli hissettireceksiniz kendisini ve seveceksiniz. Ve bir insan kendini o sevgi dolu ortamda güvende hissedecek. Sonra o kişi kendini duygu düşünceleri anlatmak istediğinde ona imkan vereceksiniz. Ya da anlatmak istemiyor gibi görünebilir ama o ortamı oluşturacaksınız, kendini anlatacak, duygu düşüncelerini ifade edecek. Sonra o kişiyi anladığınızı, anlamak niyetiyle dinlediğinizi mutlaka geri bildirimlerle ve duruşunuzla göstereceksiniz. Ve o kişiye kendinizi de doğru, net, kısa, açık bir şekilde izah edeceksiniz, anlamasını sağlayacaksınız. Sonra niyetinizi gün, elden geçireceksiniz. Günlük, hatta gün içinde defaatle. Nasıl bir niyetle biz beraberiz? Ben bu kişiyle niçin birlikteyim? Ne oluyor? Ne arıyorum? Ne bekliyorum? E neden böyle tepkiler veriyorum bir anda?
İşte bir, bunlara dikkat edeceğiz. İki, çocuklarımızı yetiştirirken çok dikkat edeceğiz. Çünkü ilerleyen dönemlerdeki onların ilişki modelleri bizim sergilediğimiz ilişki modelleriyle hemen hemen aynı olacak. Bir yerde döngüyü kırması, bir yerde o döngüden kurtulması her zaman mümkün olacak. Destek alarak olabilir. Kendi bireysel yaşam deneyimlerinin oluşturduğu farkındalıklar da olabilir. Ama bu çok hayati. Çünkü ilişkilerini yönetemeyen insanlar dünyanın en önemli mühendislik, bakın firmalarındaki en ciddi projeleri yaparken maalesef ilişkilerinden dolayı projeyi geciktirebilir, projede hata yapabilir, yüz binlerin ya da on binlerin ölmesine neden olabilir. İlişkilerini yönetemediği için trafikte dikkat ve refleks kaybına sahip olabilir. İlişkilerini yönetemeyen bir öğretmen sınıfında yeterince performans sergilemeyebilir. Ve ilişkilerini yönetemeyen insanlar iş yerindeki arkadaşlarıyla ya da evinde, dışarıda çok anlamsız, küçücük eften püften meselelerle hayati tehditler oluşturabilir ya da insanları maalesef e, tahrik edebilir. Anlamsız yere, boş yere. Öyleyse biz ilişkilerimizle ilgili bu bahsettiğim hususlara dikkat ettiğimizde en azından olasılık, ihtimal e, dahilinde daha iyi iletişim, daha iyi ortamlarda ilişkiler kurabilme şansımız, ilişkilerimiz içindeki sıkıntıların sadece bizimle ilgili olmadığını daha iyi anlama şansımız var. T S Eliot'un bugün bir e, sözünü paylaştım. Yani birilerinin e, sorumluluk almadığı konularda onların tavsiyeleriyle tercihlerde, seçimlerde bulunabiliyoruz bazen. Ama e, onların bedelini biz ödeyeceğiz. Yani birilerinin önerisi, birilerinin dolduruşu, birilerinin dedikoduysa, dedikodularıyla aldığımız kararların bedellerini biz ödeyeceğiz. Niyetimizin farkındalıksızlığıyla yaşıyorsak bunun bedelini biz ödeyeceğiz, bir başkası değil. Öyleyse ilişkilerde bu videoda bahsi geçen hususların hepsinin her birinin hem de diğerinden daha az olmamak kaydıyla etkin olduğunu hatırlamakta fayda var. Örnek önde ve öncü olduğumuzda çocuklarımız da çok daha iyi bir hayat yaşayacak, çok daha güvenli bir gelecek oluşturacaklar. Aksi mümkün değil. Sevgiyle, saygıyla kalın dostlar.